Havaleyi ikiye ayırıyoruz. Süresine göre, sıklığına göre, ateşin derecesine göre ve hastada ek nörolojik bulguların var olup olmamasına göre ayrılmaktadır. Ateşli havale, basit ateşli havale ve komplike ateşli havale olarak ikiye ayrılmaktadır. Basit ateşli havalelerde havale süresi 15 dakikadan kısadır. Yüksek ateş 38, 39, 40 derece ile meydana gelen havaleler nöbetlerdir. Bir kere olabilir, 24 saat içerisinde tekrarlamayan nöbetlerdir.
Komplike febril konvülziyon. Çocuğun nöbeti 15 dakikadan uzun sürüyorsa, 24 saat içerisinde tekrarlayan nöbetler varsa, 38,5 derecenin altındaki derecelerde nöbet geçirmişse, nöbet geçirip bittikten sonra kolda ve bacakta geçici güçsüzlük hali varsa komplike febril konvülziyondur. Peki ateşli havale açısından kimler risklidir? Risk faktörleri: 1. Ailede febril konvülziyon geçirmiş bir üyenin olması. Anne, baba, dayı, hala gibi birinci derece yakınlarda ya da kardeşte ateşli havale varsa tekrarlama riski söz konusudur. Çünkü ateşli havale genetik geçişi olduğu bilinen bir hastalıktır. İkinci risk faktörü yeni doğan yoğun bakımında 30 günden uzun süre yatış öykünüz varsa yine risklisinizdir. Anne sigara kullanımı, annesi sigara içen çocukların büyük kısmında ateşli havale açısından risk söz konusudur. Çocuğunuz kreşe gidiyorsa yine risk altındadır. Niye? Çünkü kreş ortamında çocuklara sürekli enfeksiyonlar bulaşı olur ve sürekli tekrarlayan enfeksiyonlar, özellikle viral enfeksiyonlar ateşli havaleyi tetikleyen sebeplerden birisidir ve çocuğunuz bu açıdan risklidir. Diğer bir faktör nöromotor gelişim geriliği veyahut da nörolojik bir hastalığınızın var olması. Serebral palsi, gelişimsel gerilik, otizm gibi nörolojik bir hastalığınız varsa o zaman ateşli havale geçirme riskiniz söz konusudur.